Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, genel olarak Ocak ayında iki bin yirmi üç yılında sizi neler bekliyor? Tarot açılımı yapacağız. Ardından Ocak ayı iki bin yirmi üç için Aslan Burcu, Başak ve Terazi için açılımlarımı yapacağım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Aslan, Başak, Terazi ve genel Ocak ayı için kahve fallarım Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümünde ve videonun sonunda linkim mevcut, dinleyebilirsiniz. Evet, ilk önce bakalım Ocak ayında dinleyenler için genel olarak neler bekliyor. Evet, Tılsım sekizlisi. Sevgili dinleyenim, Ocak ayında işinle ilgili, kariyerinle ilgili, yani parasal konularda emeklerinin karşılığını alabilirsin. Sana artık ne diyeyim, mükafat, ödül e, var. Rahatlayacaksın. Artık avantajları değerlendirmen lazım. Maddi olarak karlı olacaksın. Çıtanı yükselteceksin. Artık bir statü sahibi olup yükselmeye doğru gideceksin. Tekrardan gelelim değnek üçlüsüne. Pozitif düşünmen gerekiyor. Ocak ayı içerisinde negatif, negatiflik etrafını sarabilir. İlk başlarında seni yorabilir, bunaltabilir. Gelecekle ilgili mücadelene biraz ara vermen lazım. Ee, kendine güven. Güvenirsen ilerleyebilirsin. Aslında güvenmek de istemiyorsun çünkü korkularım var. Bu da burada gayet net çıkmış. Geleceğe yönelik yeni adımlar atmalısın. Sağlığını erteleme. Sağlığın seni bunaltabilir. Ee, sana güzel bir destek gelecek Ocak ayı içerisinde. Ee, sözü dinlenen bir insansın. Ee, güçlü, e, karakteri sağlam birisinden bu arada bir haberim var ve yanında olacak. Yani destek ayrı, o ayrı. Tekrardan gelelim tılsım beşlisine. Çok kaybetmişsin. Hani bu her şeyle ilgili o kadar yorulup bunalmışsın ki artık kaybetmekten korkuyorsun. Ee, zorluklar var, maddi sıkıntılar var şu an içerisinde. Tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Bu seni yoruyor, bunaltıyor, umutsuzluğa düşmüşsün. Her ne olursa olsun yaşamın için ihtiyaçlarını karşılıyorsun ama iyi bir şey düşünemiyorsun. Umudunun geri dönmesi gerekiyor. Bu böyle kalmayacak. Zaten bunu e, değnek ikilisi de söylüyor.
Bekliyorsun bir şeyleri ama Ocak ayı içerisinde birazcık bekle. Tamamen Ocak ayını bekleyerek geçirme ki pozitif olsun. Yoksa tamamen beklersen negatife döner. Beklemek seni kötü etkiler. İkili ilişkilerde soğukluklar söz konusu ise bu onarılmalı. Adil yoldan kazanacağım bir para söz konusu. Tekrardan e, barış ve adaletin e, simgesidir bu kartım. Deneyimli, bilgili bir insansın, bunu değerlendir. Başkalarını yönlendirebiliyorsun ama kendin için de bir şeyler yapman iyi olacak. Tekrardan gelelim değnek dokuzlusu kartıma. Dikkatli olman lazım. Yorulmuşsun, bunalmışsın. Hayatın artık inat, direnişin kartı bu. Hayatında sürekli bir şeyler için direniyorsun, cebelleşiyorsun. Esas problem hala içinde, çözmen gerekiyor. Bu ayda kendini bir tehditle karşı karşıya hissedebilirsin. Ee, sağlığına dikkat et, enerjin yerine gelecek. Ee, ya böyle ne diyeyim sana, korkun seni savunmaya götürüyor. Ne kadar darbe alsan da sürekli mücadele ediyorsun. Zafere ulaşsan da, isteğini alsan da tetiktesin. Aslında haklısın. Rakiplerini yeneceksin. Hiç merak etme. Tekrardan gelelim e, kupa asına. Kupa asımla birlikte şansın yaver gidecek. İstediğin gerçekten bu ay içerisinde duygusal gücünün farkına var. Güzellik, mutluluk, yeni başlangıçlar hemen olmasa da ayın ilerleyen zamanlarında gerçekleşecek. Ocak ayında gördüğünüz üzere ilk başlarda değil ama sonlara doğru. Evet, e, sevgi, aşk olaylarında mutluluğu bulmak istiyorsun. Evet, isteklerin, dileklerin hangi yöndeyse ikili ilişkilerde bunu elde edeceksin. Tekrardan gelelim son kartıma. Son kartım ise kader çarkı. Evet, hemen şunu şöyle alayım. Kader çarkı. Kaderinde inişler çıkışlar olabileceğini söyler bu kartım. Ocak ayı içerisinde evet inişler çıkışlar yaşayabilirsin. Sorumluluk altı, sorumlulukların altında ezildiğini, bunaldığını düşünebilirsin. Yükselme zamanı, sorumluluklarını geride bırakma zamanı. Şanslı bir ay geçireceksin. İlk başlarda hemen yeni bir ayda hemen o şanslısın değil ama şansın sonradan dönecek. Sorunlar beklenmedik şekilde çözecek. Bir şeyleri kabul etmelisin. Kaderini kabul et. Bir şey olmuyorsa çok da zorlamanın bir anlamı yok. Evet arkadaşlar, genel olarak dinleyenler için Ocak iki bin yirmi üçte sizi bekleyenler bunlar, kartlarım bunları söyledi. Hemen tekrardan kartlarımı alıyorum. Kartlarımı karıyorum sizler için. Aslanlar, yükseleni aslan olanlar, bakalım Ocak ayı içerisinde sizleri neler bekliyor?
Evet sevgili aslanlar, yükseleni aslan olanlar, kendinize dikkat edin. Evet, kalbinize, arzularınıza yenik düşebilirsiniz. Sizi yorup bunaltabilir Ocak ayı. Tutkularınızın esiri olmayın. Gücünüzü kontrol etmeniz gerekiyor. Bu ayda e, çevrenizdeki kişiler e, sizi etkileyebilir. Sevgi olarak, ilişki olarak sizi yorabilir. Bu arada uzun vadede planlar yapmayın. Ocak ayının başlangıcında sizi yorabilir, olmayabilir, gecikebilir. Evet, tekrardan bu aralar depresyon, melankoli halleri Ocak ayında da devam edebilir. Birisine bağımlı olmak sizi çok fazla yormuş. Ee, tekrardan geçmişte bıraktığınız bir insan kapınıza gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Ama çıkar için. Tabii bunu devam ettirmek, ileriye gitmek size kalmış. Çok bunalıma girip kendinizi çok bunaltmayın. Umutsuz hissedebilirsiniz. Ocağın ilk başlarında şüphe e, sizi çok darlayıp bunaltabilir. Yani kötü, her şeyi negatif düşünmeniz gayet e, normal. Lakin her ne olursa olsun e, tılsım sekizlisi emeklerinizin karşılığını alacağınızı gösteriyor. Çok çalışmışsınız, çok bunalmışsınız, çok yorulmuşsunuz ama kademe atlayacaksınız işinizle ilgili. Attığınız e, eskiden risk adım atmışsınız, risk almışsınız, sıkıntı olmuş ama daha sağlam adımlar atıp kendinizi ilerleteceksiniz. Bilgeliğinizi kullanacaksınız. Ee, başarınızın tadını çıkarma zamanı ilerleyen zamanlarda Ocak ayı içerisinde sizin için bir başarı mevcut. Ee, dediğim gibi statü yükselmesi, kendinizi iyiye götüreceksiniz. Tekrardan gelelim tılsım yedilisine. Ee, artık yorulmuşsunuz. Emeğinizin karşılığını almak istiyorsunuz Ocak ayı içerisinde. Bu durum e, yani sizin olumsuz sağlığınızı sıkıntılı bir duruma doğru götürüyor, yoruyor. Hayal kırıklıklarınız olmuş, bunu almışsınız ama henüz bir şeyler yitirilmedi. Bunu söyleyeyim. Önlemler alın. Görünmeyen engelleriniz, düşmanlarınız var. Büyük gelir getirmeyecek girişimlerde bulunmayın. Kart sizi uyarır, uyarır. Olumsuzluklara rağmen sizin için iyi bir şans, başarı, iş, kariyerle ilgili, hayatınızla ilgili çaba ile kazanacak artık azmi göreceksiniz. Öyle söyleyeyim. Evet, gelelim tekrardan hemen kartlarımı alayım. Kartlarımı sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olanlar, bakalım Ocak ayı neler getirecek size.
Sevgili Başaklar, yükselen Başak olanlar aman dikkat edin. Evet, gelelim kılıç beş altı yedilisi. Bu hile ve hurdanın, yani bildiğin yalanın dolanın kartı. Size yalan dolan söyleyen birini yakalayacaksınız. Sorumluluklarından kaçan birisi var. Gerçekleri görmezden geliyor, işine geldiği gibi davranıyor. Böyle illegal yollarla, yalancılıkla, kötü davranışlarla seni hayattan soğutmuş. Aman kendine dikkat et. Ocak ayı içerisinde bu insanın gerçek yüzünü göreceksin. Gelelim kılıç ikilisine. Gördüğünüz üzere suda oturan bir kadın çaresiz şekilde durmuş. Sen çok yorulmuşsun. Yeteri kadar kötü olay yaşamışsın. Çok bunalmanın ardından gerçekleri, duygularını erteliyorsun. İçini kemiren kuşkuların var. Bağımlılıklarından kurtulacaksın Ocak ayı içerisinde. Gerilimli ilişkiler artık durağına doğru gidecek. Endişelerin, kaygıların geri planda kalacak. Zıtlıklardan doğacak doğruları göreceksin. Diyeceksin ya gerçekten bu böyle miydi? Evet, tam da istediğin gibi e, adaleti artık yakalayacaksın diyeyim sana. Asılan adam ise alışkanlıklarından, kötü olarak gördüğün şeylerden vazgeçme vakti. Kendini iyi hissedeceğin bir döneme çıkacaksın. Kendine zaman ayır. Yaşantını tekrardan gözden geçir ve ilişkilerine farklı bir bakış açısıyla bak. Dediğim gibi ki iyi olsun. Yeni bir hayata geçeceksin. Hemen değil ama ay ortasında, sonunda artık öyle diyeyim, ilk başta yaşayacakların sonrasında seni e, yeni bir hayata doğru, hastaysan e, umut bulacaksın, çaresizliğine deva bulacaksın. Dikkat et, alınacak kararlar bir süre gecikebilir, seni bunaltmasın. Kaderinde durgunluk ve sakinlik dönemi ama ardından iyi olacak. Yeteri kadar çok bunalıp yorulmuşsun zaten sevgili e, Başak. Gelelim tekrardan kartlarımı karayım. Terazi burcu, yükseleni terazi olanlar, bakalım Ocak ayında sizleri neler bekliyor. Evet, kartlarımızı koyalım. Sevgili teraziler, yükseleni terazi olanlar, sürekli mücadele halindesiniz. Ne olursa olsun, hani sizin için bir zafer de olsa bu mücadeleyi elden bırakmıyorsunuz. Çünkü e, bir şeyleri kaybetmekten korkuyorsunuz. E, her ne olursa olsun tehditle karşı karşıya hissedebilirsiniz Ocak ayı içerisinde kendinizi. Korkuyor olabilirsiniz ama zafere ulaşacaksınız, bunu söyleyeyim. Ee, geçmişten artık geçmişte olan biten olaylar seni yorabilir, bunaltabilir. Bunlardan kaçma isteğin gelebilir Ocak ayında. Ve bununla birlikte adalet. Evet, adalet, adalet tecelli edecek.
Sen zaten adaleti bir şekilde ortaya koyacaksın. Geçmişte yapmış olduğun hataların artık sonuçlarıyla yüzleşeceksin. Yani oldu, bitti, konuşacaksın, konuları kapatacaksın. Bu arada tarafsız yaklaşmalısın bazı olaylara. Doğru yargı verilecek istediğin şekilde. İlahi olarak da gerçek adalette ortaya konacak sevgili terazi. Ruh ve hayatın artık birleşecek. Çünkü kendin için ruhen, bedenen yorgun olduğun gibi ruhen de çok yorgunsun. Bununla birlikte verilen kararlarda mantıklı davranmalısın. Ocak ayı içerisinde saygı duyulan, sözü dinleyen bir insansın ve birinden yardım, destek göreceksin. Yapılan anlaşmalara, ortaklıklara dikkat et, adil olmasına e, özen göster. Tekrardan gelelim diğer kartıma, Azize kartı. Günlük işlerini, hayatının her bölümünü ortaya koyuyorsun, getiriyorsun. Ama yeniliklere adım atmak istiyorsun. Çünkü aynı şeylerden, rutinden sıkılmışsın. Sabırlı olman lazım. Senin her zaman iyi bir yönün var. İnsanlara iyi ve merhametli davranıyorsun. Lakin bazen karanlık bir yönünde olabiliyor. Evet, bununla birlikte problemler gelecek. Evet, Ocak ayında ama çözülecek de, merak etme. İçinden gelen sese güven, hissiyatların güçlü senin zaten. Ee, hem bilge hem zeki bir insansın. Bunu dinleyen bir erkek ise gerçekten hayatındaki o e, istediği kadınla karşılaşacak ya da hayatında onun kıymetini bilecek. Dinleyen bir kadın ise gerçekten karşındaki bir erkeğin sahip olduğu, sahip olması gereken tüm özelliklere sahipsin. Bunu söyler. Evet arkadaşlar, <clears throat> genel Ocak ayı Aslan, Başak, Terazi için tarot açılımlarım bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sevgili Aslan, Başak, Terazi, tüm dinleyenlerim, yeni yıl size huzur, sağlık, mutluluk getirsin. iki bin yirmi iki yılında benimle beraberdiniz. iki bin yirmi üç yılında da benimle olmanızı temenni ediyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Huzur, sağlık, mutluluk, her şey gönlünüzce olsun.